Suyu bitirmedin inşallah. Çamur ayakkabılarımdan bile sızmış.
Yok canım, var da. Var, var, var.
Aa, versene Kamran.
Tamam var diyorum su. Ver bakayım sen şu ayağını, ver bakayım.
Ver dedim şunu. Ne yapıyorsun?
Ne bunların hali? Allah Allah.
Kamran ne yapıyorsun?
Pislenmiş. Ver şu diğerini.
Kamran ver şunu.
Diğerini ver.
Aa. Kamran bırak dedim. Tamam yeter.
Şuna bak. Tamam. Sessiz. Al bakalım şunu.
Aklımda.
Sırf şu havluyu verebilmek, lades yapabilmek için ayağını dahi yıkadım. Feride, şu inadın bitmiyor.
Niye şahsi alıyorsun? Niye kızıyorsun? Hayır ben oyunun kuralına göre oynuyorum. Ayrıca her türlü hileye hurdaya da başvuran sensin.
Hadi kalk. Hadi kalk gidelim. Duyacaklar şimdi.
Ağlama. Ağlama, yapma Nurum. Bak ben zaten dertliyim. Bir de sen kederlendirme beni. Ben ne yapabilirim ki? Ha? Ben seni nasıl teselli edebilirim Besime Hanım? Ne yapayım? Onu söyle, onu yapayım.
Çocuklarımı, yavrularımı şu kapıdan getirebilir misin?
Ah gücüm yetse ona.
Senin gücünün yetmediği bir şey mi var Seyfettin Reis?
Kamran! Oğlum sen misin?
Kızım.
Canım benim, canım yavrum. Hoş geldiniz Feride.
Aslan parçası.
Teyzem.
Canım. Kuzularım, yavrularım. Bir daha sakın evinizi, ailenizi bırakmayın.
Yine bir mıcırık çıktı galiba. Yok kız. Kız kuzum diyor, canım diyor. Güzel şeyler bunlar. Biliyorlar bak. Hadi gidelim bakalım. Hadi. Bak numarana bak. Gel Cemal. Hadi.
Canım yavrum. Anne! Ay siz nereden çıktınız böyle?
Biz zaten hep buradaydık. Bize nas felak okudun sen.
Değil mi? O siz miydiniz? Ay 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 kurban oldum.
Kusura bakma, seni de korkuttuk. Sadece sürpriz yapmak istemiştik.
Ay olsun paşam, olsun beyim. Siz buradasınız ya, birliktesiniz ya, değil nas felak. Ben size sabaha kadar hatim indiririm be.
Hadi hadi oturun sofraya.
Güzel kızım, kuzum, hoş geldiniz. Hadi geç geç.
Gel gel.
Bir eksik varsa getirelim. Hadi bakalım, hadi. Hadi.
Sağ ol Cumali Efendi. Sen de bizim sırrımıza ortak oldun. Çok güzel sofra hazırlatmışsın.
Afiyet olsun beyim.
Ha, siz en başından planlıydınız yani.
Kusura bakma beyim.
<laughs> Öyleydi.
Afiyet olsun.
Neye borçluyuz bu nümayişi?
Feride ve ben. Sizin de duyunca hoşunuza gideceğine inandığımız bir şey açıklayacağız.
<clears throat> Her şey iyi hoş da sofrayı neden yukarı hazırlatmadınız? Neden burada yiyorsunuz?
İki başımıza yukarı çıkmayalım dedik. Biz böyle iyiyiz.
Necmiye nerede?
Artık Necmiye bu evde yok kızım.
Benim gidişimi fırsat mı bildiniz baba?
Yok be evlat. Öyle denk geldi. Kadının verdiği mühlet doluyordu.
Baba ben daha kapıdan çıkar çıkmaz kızını o herife mi verdin? Oğlunun kuyusunu kazan herife.
Yok belki gözüm. Başka çaremiz yoktu.
Vardı baba. Avrupa'ya gönderecektin. Neyse sen zaten kararını vermişsin. Ben söylemedim mi? O herif bu eve gelirse oğlunuzu unutun diye. Bunu bile bile. Feride kalk gidiyoruz.
Kamran bir dursaydın.
Feride gidiyoruz.
Çocuklar yapmayın. Kamran. Kamran babana bir şey oluyor yavrum. Koş Kamran.
Baba! Baba!
Baba. Baba.
Hı.
Nasıl hissediyorsun kendini? Ha?
Bir tur attım geldim evlat. İyiyim.
Göğsünde ağrı var mı?
Olması mı lazım?
Küçük bir kalp sektesi geçirdin. Göğsünde ağrı varsa bilmem lazım.
Yok evlat. İyiyim ben. Halsizim yalnızca.
Geçmiş olsun Seyfettin Bey.
Sağ olasın Üftade kızım. Vallahi Azrail'i ikidir tavlada mars ediyorum. Çok kızdırdım. Acısını fena çıkartacak.
Aman efendim, o nasıl söz? Allah size uzun ömürler versin.
Sağ olasın kızım.
Benden istediğiniz bir şey yoksa?
Sağ ol Üftade. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Beni affedebilecek misin?
Affedilecek bir şey yok iki gözüm. Geleceği vardı geldi gitti işte, ne olacak?
Ben kendimi affetmeyeceğim.
Kendinle aranı bozma evlat. Şu dünyada ne fenalık varsa kendiyle barışık olmayan insanlar yüzünden var.
Ama onların hiçbiri benim umurumda değil. Sen benim umurumdasın. Az daha senin sebebini alıyordum.
Sen benim ancak onurum, gururum olursun aslan parçası. Hadi artık üzme kendini. Daha baban dünyaya kazık çakacak, merak etme.
Babam daha iyi. Gelebilirsiniz.
Çok şükür. Çok şükür. Çok korkuttun bizi.
Bu da sana ders olsun Besime Hanım. Bak söylüyorum, bundan sonra hanemde hüzün, keder istemiyorum ona göre.
Yok yok, vallahi söz veriyorum.
Ha.
Bundan sonra hep güleceğim sana. <laughs> Büsbütün iyi mi?
Yarın taburcu olacak.
Ha evlat. Reçetemi aynen şöyle yaz. Güler yüzlü hatun istiyorum. Yaz yaz. Hüzün, keder. Kirpiğinin gölgesinden hariç gölge istemiyorum ben hatunumun yüzünde. Reçeteye aynen bunları yaz Müslüman.
Tamam Seyfettin Reis. Olmuş bil. Madem senin ilacın mutluluk, seni çivi gibi yapacak, çakı gibi ayağa kaldıracak bir ilaç daha vereyim.
Deme.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Gel. Annem, babam, Feride ve ben. Eğer izniniz olursa evlenmeye karar verdik.
Allah!
Feridem o. İşittin mi, işittin mi Seyfettin Bey?
Ya işitmez olur muyum hiç? Vallahi evlat ben sabaha edemem. Bu gece taburcu et beni. Ha ben bu saadetle daha 50 yıl daha yaşarım ya. Daha torun seveceğiz ya. Hadi kalkın gidelim.
Baba kalk.
Çok şükür. Çok şükür muradımıza erdik. Çok şükür.
Hadi bakalım Seyfettin Reis. Taburcu oluyorsun.
Ben yardımcı olayım beyim, acele etmeyin.
Sağ olasın Cumali, eksik olma.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Avrupa'ya gitmemiş miydin?
Vazgeçmiş Selim Bey.
Seyfettin baba, nasılsın?
İyiyim. Gel Cumali.
Siz büyüdüğünüzden emin misiniz ya? Ha? Evlenmek için pek acele ediyorsunuz zannımca.
Yok baba ya. Feride'nin çocuklukları işte. Beni de hayret ediyor.
Affedersiniz enişte.
Ya hazırlar mısın bana böyle saman gibi kahvaltıyı? Kendinize ballar, reçeller, kaymaklar. Bana gelince ha.
Yo, ben akşam Kamran nasıl söylediyse öyle hazırladım kahvaltını.
Anca ispiyor.
Besime Hanım, bunlar nasıl geçinecekler ya? Biz torun beklerken yemesinler birbirlerini.
Ay.
Torunla beraber büyürler.
Ben şurayı bir temizleyeyim. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?
Otur, otur kahvaltını yap çocuğum. Bir şey olmadı hem.
Yok, ben doydum güzel.
Vallahi ben de doydum. Kızım bana bir kahve yapar mısın?
Yapayım mı? İçebilir mi?
Daha şimdiden beyinin sözüne girdin. Aferin. Maşallah.
Derhal yapıyorum enişte.
Kendine de yap.
Baba içemezsin.
Öleceğimi bilsem ben bu kahveyi içeceğim Kamran. Kız isteme kahvesi bu. Başka bir şeye benzemez.
Hayırdır Feride?
Kahve yapacağım. Hayrola Sütlü?
Yok, yok bir şey. Öyle içimden geldi. Kime yapacaksın kahveyi?
Enişteme.
He, başka kime?
Bir de kendine yap dedi.
Ey madem, hayırlı uğurlu olsun.
Öyle koy kızım kahvelerimizi. Sen de otur bakalım şöyle karşıma. Şöyle biraz hasbihal edelim. Allah şükür ya Rabbi. Feridem, güzel kızım. Oğlumla akıntıya karşı durmaktan vazgeçmeniz beni pek sevindirdi.
Ben hem kız tarafıyım hem erkek tarafıyım. Bilirsin seni hep gözümden sakınmaya çalıştım. Bilhassa da babanın emanetisin bana. Sana karşı bir kusur ettiysem bağışla beni, hakkını helal et.
Asıl benim size karşı bir kusurum olduysa enişte...
Ben senden hep razıydım kızım. Gerçi oğlumla konuşmuşsunuz, anlaşmışsınız ama hani adet yerini bulsun. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni oğlum Kamran'a istiyorum.
Siz nasıl uygun görürseniz enişte.
E hadi o zaman.
Hadi öp elimi bakalım.
Allah'ım tamamını erdirsin. Kem gözlerden saklasın evladım. Ay sonuna da nişanınızı yaparız inşallah.
Yetiştirirseniz ne âlâ.
Ay yetişir, yetişir.
Feride, sana zahmet.
Aklımda.
Aa, ne aklında çocuğum?
Mektep teyze. Mektebe dönmem lazım da o aklımda.
Hadi seni mektebe bırakayım. Ama ondan önce başka bir yere götüreceğim.
Mektepten izin almayı unutma. Nişan için alışverişe gideceğiz.
Tamam anne. Hadi. Anne, baba, bizim ahir dünyadaki kıymetlilerimiz. Biz çocuklarınız. Bu 3 günlük dünyamızı iki kişi tamamlamak niyetindeyiz. Burada, sizin huzurunuzda.
Şerefimle temin ederim ki Feride'ye size akıttığı hasret gözyaşlarından başka hiçbir keder yaşatmayacağım. Bana armağan bıraktığınız su damlası için sizlere sonsuz minnettarım. Müsterih olun. Biz bir yaprağa akan iki su damlası gibi birbirimize karışacağız. Nereye akarız belli değil. Lakin bize inanın. Huzurunuzda size mutluluk sözü veriyoruz. Yarim ve ben.
Anne, baba, size söz veriyoruz. Mutluluk sözü.
İyi misin?
Kamran, beni bugün anneme ve babama götürdüğün için ve orada söylediklerin için sana teşekkür ederim.
Feride, ben de geleceğim seninle.
Kamran, ne olur izni benim yanımda alma. Kendin git al.
Peki tamam. Sen nasıl istersen. Feride, bir şey unutmadın mı?
Aklımda.
İddiayı ben kazanacağım. Bal dudak.